Çocuklar, biz bugün top dolu kamyonun kasasını tamir edeceğiz. Ve burada bir sürü tamir edilecek oyuncaklar var. Ama önce bu top kamyonunu tamir etmemiz lazım ki çocuklara top götürsün. Ayaz Aslan, bize tamir setini alıp gelir misin?
Tamam.
Hadi gidelim. Aferin anneciğim, gel. Gel bakalım. Baksanıza bir sürü top dökülmüş. Ve kamyon çok üzülmüş çocuklara oyuncakları götüremediği için, toplarını götüremedikleri için. Değil mi Ayaz? Şimdi bunun nesi varmış Ayaz Aslan, bir bakalım istersen. Tamir setini aç bakalım. Ayaz Usta, sen usta ol olur mu?
Evet.
Ayaz Usta, bunun nesi var acaba? Bakalım bir. Ah, buraya bir top sıkışmış Ayaz Usta.
Ne?
Bu topu almamız lazım hemen buradan. Bu onu sıkıştırıyormuş. Evet. Al bakalım Ayaz Usta onu. Evet, bu kadarmış aslında değil mi? Bu kadarmış Ayaz Aslan.
Bir de onun neyi varmış soralım.
Neyi varmış sor bakalım bir.
Sen sor bir de.
Sen sor bakalım.
Senin neyin benim benim araba patladı.
Tekerleği mi patlamış bir de? Hemen tamir edelim.
Anne bu başka haliyle.
Hemen bir saniye. Önce kamyonundaki topları böyle dökmemiz lazım. Evet. Yan yatıralım Ayaz Aslan. Oldu mu?
Olmadı.
Neden?
Böyle olmadı.
Bence altındaki topu bak, tekrar altına top girmiş. Onu hemen çıkaralım ki evet. Tamam, şimdi kapat bakalım kasasını kapanacak mı?
Hayır böyle böyle. Top olacak. Böyle sonra.
Böyle mi durması lazım?
Evet böyle.
Tamam.
Böyle. Nasıl yazdım böyle? Böyle. Sonra kareden dökerim.
Hadi topları yükleyelim Ayaz Aslan.
Sonra kareden dökerim değil mi?
Tamam.
Ben de sana yardım edeyim.
Evet.
Çocuklara topları götürsün değil mi? Çocuklar çok mutlu olacaklar Ayaz Aslan.
Ay. Sonra olacaklar değil mi içinde?
Evet, oynayacaklar.
Hadi bir tane daha topu sıkıştıralım.
Buna bay bay yapalım. Bu çocuklara oyuncakları götürmek götürsün, tamam mı?
Bye. Bye bye.
Bay bay kamyon.
Arkadaş.
Çocuklara bütün topları götür, olur mu?
Olur. Hadi götürelim. Bekle, elin arabası bozulmuş. Hemen bunu tamirciye götüreyim zaten.
Batman'in arabası mı bozulmuş?
Evet.
Hemen al, hemen. Çekiciye koyalım. Bizim. Evet. O çekiciyle mi götüreceksin? Sığabilecek mi kasasına Ayaz?
Evet. Hocam.
Yükle bakalım hadi. Kasaya yükle bakalım o şeyi. Batman'in arabasını.
Polisi olacak.
Yüklüyor musun Ayaz Aslan'ı? Bozulmuş değil mi? Çekici Batman'in arabasını götürüyor. Tamam. Bırakabiliriz oraya. Başka bozulan araba var mı acaba? Ah Ayaz Aslan, baksana. Kaza yapmış bir araba var burada.
Görüyorum, görüyorum.
Hemen al onu. Bugün de çok yoğun günümüz değil mi? Daha ne var tamir edilecek acaba?
Bir şey yok başka.
Başka arabalar yok mu?
Bence o.
Vinç de mi bozulmuş? Bakabilir miyim? Aa, tekerleri nerede bunun?
Dur bakalım.
Sıradaki araba bu mu tamir edilecek?
Hı hı.
Ne olmuş buna?
Soralım.
Soralım bakalım ne olmuş?
Ama senin benim basıyor patladı.
Ne patlamış?
He?
Neyi patlamış?
Lastiği.
Hey, hemen değiştirelim yoksa kaza yapabilir değil mi? Bakalım. Nerede? Şurasında sanki bir tane tornavida lazım. Şurayı yapmak için. Evet.
Hayır, lastiği patlamış.
Tamam. Hemen lastiğini değiştirelim. Hemen değiştir. Biz tamir yapmasını çok seviyoruz değil mi?
Evet. Bitti.
Bitti mi?
Ee,
Teşekkür ederim Ayaz Aslan. Benim lastiğimi tamir ettiğin için.
ben sana da teşekkürler. Araba çok fazla gereken takıyorum.
Karpuz mu yemek istedi canım? Daha işi bitmedi mi usta?
He?
İşi bitmedi mi? Baksana burada da bekliyorlar. Burada da bekliyorlar. Bir sürü araba var. Bugün senin işin çok uzun galiba. Burada polis de bekliyor. Polis arabası da mı bozulmuş?
Evet, bak burada da var.
Aa, burada da var. Aa, itfaiyenin baksana merdiveni çıkmış. Bence onu hemen tamir etmelisin. Çünkü hemen itfaiyeye ihtiyaç duyulabilir.
Kahverengi. Bekle. Şunu yapalım.
Bundan sonra bence onu alalım, değil mi?
Şimdi bir şey. Bye bye. Görüşürüz.
Teşekkür ederim beni tamir ettiğin için Ayaz Aslan.
Yeni bir. Hı.
Ayaz, şimdi itfaiyeyi tamir edelim de. Çok önemli biliyorsun.
Evet. Yaptık.
Evet. Merdiveni de takalım. Merdiveni de takalım.
Tak.
Getir anneciğim. Getir merdiveni de takalım. Çok önemli çünkü. Ver bakayım bir dakika. Evet. Görüşürüz itfaiye.
Nedir ben ister?
Evet, isterim tabii ki.
Hadi. Bunu önce su.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu okul otobüsü mü?
Hayır değil okuldu bir.
Ona benziyor sanki.
Ay yazdı bak yazıyor burada bak.
Hmm. Aman okul otobüsü olmasın da çocuklar okula geç kalırlar, değil mi?
Hı hı.
Senin biraz işin uzun galiba bunda.
Hı hı.
Evet.
Kaza yaptı.
Ah, kaza mı yaptı? Hemen düzeltelim onu.
La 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 la. Hmm.
Oo. Kaza çok hızlı sürmeseler kazalar olmaz değil mi Ayaz Aslan?
Evet. La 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 la. Boom.
Ambulans geldi.
La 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 la. Boom. La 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 la.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Boom.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Boom. Boom.